Selamlar dostlar, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Turkcell'den nasıl bir gigabayt internet alacaksınız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni gelecek hem Instagram takipçi hem de Turkcell bedava internet videolardan sizler de haberdar olmuş olursunuz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar direkt Chrome'a giriyoruz. Ve buraya Turkcell yazıyoruz arkadaşlar. Direkt Turkcell yazıyorsunuz. Şurada m nokta turkcell nokta com nokta tr'ye bir kere basıyorsunuz. Evet, buraya geldik. Köşedeki arkadaşlar sağ üst köşedeki üç çizgiye bir kere basıyorsunuz. Ve buradan kampanyalar diyorsunuz. Veya şuradan bedava kampanyalar yazalım hemen arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz. Bir saniye. Arkadaşlar siz direkt e, bulunmadığı için siz direkt arkadaşlar e, Chrome'a Turkcell servis kampanyaları yazarsanız ana sayfanıza direkt böyle bir şey çıkacak. Şimdi buradan arkadaşlar bunların hepsi ücretsiz olan Turkcell'in sunmuş olduğu kampanyalardır. Buradan zaten çoğunu biliyorsunuzdur ama siz e, ben size bilmediğiniz olan bir tanesini göstermek istiyorum. Şurada Lifecell ilk hattım dergilik bir gigabayt kampanyasına bir kere basıyorsunuz. Açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, burada diyor ki Lifecell ilk hattım ile dergilikte çocuk kategorisinden üç dergi indirene aylık her yön, her yöne bir gigabayt hediyedir. otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar geçerlidir. Siz burada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen dergiliği indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirenler varsa kayıt olsun, giriş yapsın. İndirmeyenler indirsin, hemen direkt kayıt olsun arkadaşlar. Daha sonra alttan dergilik bölümüne basıyoruz. Şuradan arama bölümüne çocuk yazıyoruz. Ve buradaki çocuk kategorisindeki dergilerden üç tanesini indiriyorsunuz arkadaşlar. Mesela Milka Çocuk'tan bir tane indirin. Diyanet Çocuk dergisinden bir tane indirin. Ve de şu ee, Siyer Siyer Çocuk'tan üç tane şey, bu üç tanesini indirin arkadaşlar. Fark etmez, istediğinizi indirebilirsiniz. E, megabyte önemli değil yani arkadaşlar. Bir tanesi zaten otuz tane otuz megabyte alıyor. Bir tanesi yedi megabyte alıyor. Diğeri de e, on dört megabyte alıyor arkadaşlar. Yani elli elli bir tane megabyte'ınızı alıyor. Ama üç tane indirirseniz siz de bir gigabyte'ın sahibi olmuş olursunuz arkadaşlar. Videom kadardı. İsterseniz deneyin ve siz de bir gigabyte internetin e, sahibi olursunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup da bildirim zilini açarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bu arada arkadaşlar, Instagram'dan takipçi almak istiyorsanız, takipçi, beğeni, izlenme almak istiyorsanız sosyalmanager nokta com'a girerek arkadaşlar buradan güvenli bir şekilde takipçi de alabilirsiniz. Şöyle gire, hemen kayıt oluyorsunuz. Ücretsiz kayıt ola basıyorsunuz. Buradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra giriş yapın ve siz de arkadaşlar dilediğiniz kadar, istediğiniz kadar e, Instagram'dan takipçi, beğeni, izlenme veya YouTube abone izlenmelerinden, yani aklınıza gelecek her şey var burada arkadaşlar. TikTok takipçi, TikTok izlenmedir, Pinterest'tir, Twitter'dır, TikTok'tur, YouTube'dur, Facebook'tur, yani istediğiniz her şeyden arkadaşlar burada var. Bunu e, giriş yapıp arkadaşlar kaydolup siz de buradan takipçi alabilirsiniz. yüzde yüz güvenilir bir sitedir arkadaşlar. Ben de kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, linki açıklamaya bıraktım. Siz de almak istiyorsanız alabilirsiniz.